Bunlar arkadaşlar zaten şu da en yakın arkadaş, şu ağlayan çocuk.
Öbür perdeyi çekeyim. Yok. Bunlar yola çıkmış ya. Nereye ya? Alo. Ya neredesin? Tamam, önemli değil, tamam. Tamam, ben senin olsun istemiştim. Tamam, önemli değil ya. Tamam, hadi görüşürüz. Şey, başka sınıf öğretmeni kimdi onun yavrum? Servet Küpeli mi? Evet.
Adınız soyadınız neydi?
Batuhan Balcı. Tunahan'la iki seneden beri oturuyorum.
Sıra arkadaşsınız.
Sıra arkadaşıyız.
Nasıldı Tunahan?
Tunahan çok iyi biriydi.
Onu nasıl hatırlıyorsun yani? Arkadaşını.
Onu çok iyi hatırlıyorum. Çok samimiydi. Çok sevgiliydi.
Futbolu seviyor muydu?
Seviyordu. Futbol çok seviyordu. Her zaman onunla beraber futbol oynuyorduk arkadaşlarımızla.
Hocam Tunahan'dan biraz bahsedebilirseniz öncelikle adını soyadını alalım.
Servet Küpeli, e, Tunahan'la bir yıl beraber çalıştık. Yani bir yıl ben onun öğretmenliğini yaptım. Tunahan e, çok gayretli, çok hırslı bir çocuktu. Yani e, o kadar hırslıydı ki yerinde duramayan bir çocuktu. Bir takım rahatsızlıklarına, ayrıca bunun kalp rahatsızlığı da vardı. Ona rağmen e, hiç e, şeyden geri kalmak istemiyordu. Ne derslerden ne de e, spor karşılaşmalarında. Muhakkak bir iddiası vardı. Bir şeyi yapmaya, e, gerçekleştirmeye çalışırdı. Zaman zaman bu yüzden eleştirdiğim oluyordu onu. Fakat bu e, hırsı onu e, yaşamını sürdürmeye yetmedi. Ne yazık ki bugün kaybettik. Bütün öğrenciler gibi o da iyi bir çocuktu. Ruhu şad olsun diyeceğiz.
Başınız sağ olsun.
Rağmen e, sevgi dolu bir çocuktu. Okuluna çok düşkündü, arkadaşlarına çok düşkündü. Rahatsız olmasına rağmen bu sene birkaç defa bizi ziyarete geldi. Onu sevgiyle, rahmetle anacağız. Mekan cennet olsun. Zaten sözün bittiği yer. E, duygularımız çok yoğun olduğu için fazla konuşamayacağız. E, ders bile fazla işleyemedik zaten. Mekan cennet olsun diyorum.
Atatürk, Nazilli Atatürk Ortaokulu Müdürü Abdülkadir Ceyhan. Ee, geçtiğimiz günlerde, geçtiğimiz yıllarda Tunahan Uğur öğrencimiz okul bahçemizde e, futbol oynarken e, karın ağrısıyla e, hastaneye kaldırıldı. E, bunun neticesinde yavrumuzun kanser olduğunu e, öğrendik. E, geçtiğimiz yıllarda tedavisi İzmir'de, Aydın'da ve Nazilli'de devam etti. E, futbol aşığı olan bir çocuğumuzdu. Belediye başkanımız sürekli e, devamlı Nazilli Spor alt yapısında da oynadığından dolayı e, sürekli destek oldular. E, bütün çabalar ne kadar sosyal medyada olsun, tüm Türkiye genelinde olsun, moral açısından okul olarak desteklemeye çalıştık. Arkadaşları hiç yalnız bırakmadı. Küçük basit e, kampanyalar da düzenlemiş olsak bir nebze e, yavrumuzu kurtarmaya yetmedi. Acımız çok büyük. E, ben de futbol seven biri olarak e, Tunahan'ı futbolcu olarak tanımış olmak, öğrencim olarak tanımış olmaktan da büyük onur duymuştum. Ne yazık ki e, cumartesi gecesi, e, dün ya da pazar gecesi yanılmıyorum, e, öldüğünü öğrendik. Hakkın rahmetine kavuştuğunu öğrendik. Allah'tan e, rahmet diliyoruz. Sevenlerine başsağlığı diliyoruz. Üzüntümüz çok büyük. Milli futbolcularımız Arda Turan'a, Burak e, Yılmaz'a İzmir'e gelerek bizzat e, ziyaret ettikleri Behçet Uz Hastanesi'nde öğrenmiş bulunmaktayız. Yavrumuz onları görmekle çok büyük moral depolamıştı. Tüm sosyal medyada destek olan, mailleri atan, Twitter'lardan destek olan e, tüm Galatasaray taraftarlarına, Türkiye'mize çok teşekkür ediyorum, minnet duyuyorum. Yaşadığı...
Hocam bugün sırasına çiçek
Evet, şimdi sırasına çiçek bırakıldı arkadaşları. Sabahtan beri ağlıyorlar. E, ders falan da işleyemiyoruz haklı olarak. E, Çocuklarla beraber inşallah e, ikindi namazına mütakip Çarşı Camii'nde e, gidip cenazesine katılacağız sınıf arkadaşlarıyla birlikte. E, ders işlemekte güçlük çeken öğretmen ve öğrencilerimiz mevcut şu anda. E, olduğu kadar e, bugünü biz bağışlayacağız Tunahan'ımıza. Herkesin başı sağ olsun. Allah rahmet eylesin.